1'den 25'e kadar olan sayıları birim karelere yerleştiriyoruz. Buradaki kırmızı çerçevenin içerisinde gördüğümüz gibi 4 tane farklı sayı var. Bize bunların toplamının 60 olmasını istiyor. Diyelim ki bu çerçeve içerisinde bir tanesi A, diğeri A artı 1'dir. Mesela burada bakın 5'er artmış. Dolayısıyla buradaki A'nın 5 fazlası, bu da A artı 1'in 5 fazlası. Bunların hepsini toplarsak 4A artı 12'miz 60 yapıyor. Dolayısıyla 4A 48, A'mız da 12'dir. Yani buradaki sayının bir tanesi 12, diğeri bir fazlası, 5 fazlası ve 13'ün 5 fazlası. Gördüğümüz gibi şıklarda bunu sağlayan sadece C şıkkı. Sarı, kırmızı, beyaz ve mavi üçgenlerimiz var. Bir tanesi hariç diğer 3 tanesini topladığımızda sırasıyla 22, 24, 27 ve 20 yapıyor. Bunlara A, B, C, D diye isim verelim. Mesela sarıyı hariç tuttuğumuzda B artı C artı D'miz 22. Ya da B'yi yazmazsak A, C, D'nin toplamı 24. C'yi yazmazsak A, B, D'nin toplamı 27. D'yi yazmazsak A artı B artı C'miz 20'ymiş. Bunları alt alta toplarsanız 3A, 3B, 3C ve 3D yapacaktır. Eşitlerin sağında 80, 86, 93 yapıyor. Sadeleştirirsek 4'ünün toplamı buradan kaç yapacaktır? 31 yapıyor. Mesela ABC'nin toplamı 20 olduğuna göre 31'den 20'yi çıkarırsanız D'miz 11. Ya da burada BCD 22 olduğuna göre A'yı bulmak için 31 eksi 22'den 9 diyebiliriz. Burada yine B'miz eksik, 31 eksi 24'ten 7. Burada C eksik, C de 31 eksi 27'den 4'tür. Yani 9, 7, 4, 11 olacak şekilde cevabımız C'dir. Bir koşu yarışında numaraları 1'den 6'ya kadar olan 6 farklı atletimiz var. Burada bazı yer değiştirmeler yapılıyor. 2 numara ile 5 numara yer değişiyor. Buraya 2 numara, buraya da 5 numara geliyor. Sonra 6 numaralı atlet 3 numaralının önüne geçiyor. 6 burada değil de 3'ün önünde oluyor. Yarış sonunda 1 numaralı atletin 5'in hemen arkasında olduğu görülüyor. Artık burada değil, hemen 5'in arkasında. Dolayısıyla ilk 3'teki atletler 5, 1 ve 6 numaralı atletlerdir.
Birinci ve ikinci şekilde eşit sayıda noktalar vardır. Birinci şekildeki kırmızı çizgilerin üzerindeki nokta sayısı 2'deki mavilerin üzerindeki nokta sayısından 108 eksiktir. Ben bütün şekli şu şekilde 4'e 4 olacak şekilde parçalara ayırmak istiyorum. Mesela ilk 4'te 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesini alıyorum. Sonra diğer 4'e geçtiğimizde yine 6 tane, 6 tane şeklinde alıyorum. En sonunda da 6 değil de gördüğümüz gibi bir tane de köşe noktası var. 7 olacak şekilde devam ediyor. Diyelim ki bizim böyle dörtlülerden böyle x tane elimizde var. Dolayısıyla kırmızı noktaların sayısı 6 çarpı x artı bu köşedeki bir tanesi diyebiliriz. Bu mavilerden 108 eksikmiş. Şimdi sıra geldi mavileri bulmaya. Mavilerde de bu bir tanesini köşede tutalım. Bu şekilde ayrı tutalım. Burada bakın 12 tanesini ilk dörtlüde aldım. 1 artı 12 olacak şekilde ilerliyorum. Sonrasında yine burada 12 tane noktamız var. 12, 12 şeklinde devam edip gidiyoruz. Burada da yine 12 olacak şekilde burayı bitiriyoruz. Yani burası da 1 artı 12 çarpı x. Aradaki fark 108'dir demiş. Bundan 108 eksik. Dolayısıyla buraya eksi 108 diyoruz. Birler gitti. 12x'in yanına 6x'i atalım. 108 de bu tarafa geçsin. 108 eşittir 6x. X eşittir buradan 18. Mavi çizgiler üzerindeki nokta sayısını sorduğuna göre bunu da burada yazmıştık. 1 artı 12x yani 1 artı 12 çarpı 18. Düzenlersek mavi nokta sayımız 217'dir. Cevabım C şıkkı. En üstte bir tane tuğla var. Altta 2 tane, 3 tane şeklinde nokta nokta bu şekilde bir merdiven oluşturuyoruz ve burada bizim 465 tane tuğla kullandığımız söyleniyor. Buna göre bu merdiven kaç basamaklı? Yani 1, 2, 3, 4, 5 n'e kadar diyelim ki topluyoruz. Kuralımız neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2. Bu da 465'e eşitmiş. Buradan içler dışlar yaparsak n çarpı n artı 1 930. Dolayısıyla ardışık iki sayının çarpımı 930 olduğuna göre biri 30'dur, diğeri de 31'dir. Dolayısıyla bizim elimizde 30 tane merdiven basamağı var. 1 numaralı üçgenden başlayarak 2 numaralı üçgenle devam ediyoruz.
Nokta sayısını 1 artırarak kırmızı boyalı üçgenler elde etmeye başlıyoruz. Bakın burada 3 tane noktamız var. Buraya baktığımız zaman içinde ve dışında toplam kaç noktamız var? 6 tane nokta var. Sonra devam ediyoruz. 4, 7, 10 tane nokta var. 15 tane burada toplam nokta var içindekilerle birlikte. Nokta nokta devam edip gidiyoruz. Bize 10. sıradaki üçgenin içinde ve kenarlarındaki toplam üçgen nokta sayısını soruyor. Burada birinci yolumuz bakın 3 artmış. Sonrasında 4 arttı. 5 arttı. 6 artırıyoruz. 7 artırıyoruz. 8, 9 ekliyoruz. 10 ekliyoruz. 11 ekliyoruz şeklinde 66'yı bulabiliriz. Ya da şöyle yapabiliriz. 3 çarpı 2 bölü 2 3'tür. Sonra 3 çarpı 4 bölü 2 6'dır. 4 çarpı 5 bölü 2'miz gördüğümüz gibi 10'dur. Dolayısıyla burada da 11 çarpı 12 bölü 2'den 66'yı elde edebiliriz. Yukarıdaki kahverengi Jenga tahtaları ile 42 tane beyaz üçgen elde ediyoruz. Burada kaç tane çubuk kullanıyoruz? Önce bunu bulmamız gerekir. Sonrasında aşağıdaki desenlerden en çok kaç tane elde edebiliriz? Bize bunu soruyor. Şimdi iki tane üçgen için 1, 2, 3, 4 tane çubuk kullanıp sonrasında yine devamında bu şekilde dörder dörder çubuklar kullanıp devam ediyoruz. Şimdi her iki üçgende biz 4 tane çubuk kullandık. Elimizde 42 tane üçgen var. Dolayısıyla burada iki katı ne oluyor? 84 tane çubuk kullandık. 84 çubuğu kullandık fakat son aşamada buraları dörder dörder seçmiştik. Son aşamada burada elimizde bir tane fazladan çubuk kalacak. Yani elimizde toplam 85 adet çubuk olacak. Şimdi bu desenlerin her birinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Şimdi 85'i 7'ye bölersek 12 defa var. Kalanımız 1. Yani en çok 12 tane bu 8'e benzeyen şekillerden, desenlerden elde edebiliriz. Elimizde bir tane küp var. Küpün farklı yönlerden görüntüleri verilmiştir. Karşılıklı yüzeylerden herhangi ikisinin üzerinde yazan sayıların toplamı hangisi olabilir diyor. Şimdi 13'ü iki defa gördüm. 13'ün karşısında 10 ya da 6 olamaz. Bunlar gitti. 13'ün karşısında bakın 7 ya da 20 de olamaz. Bunlar komşudur. Zaten bizim 6 tane yüzümüz var. 1, 2, 3, 4, 5. Geriye bir tane yüzümüz kaldı. Bu da 1'dir. Dolayısıyla 13'ün karşısında sadece 1 olabilir. Toplamları da 14 olabilir. Cevabımız A şıkkı.